Bir çalışma karşılığında birine ödediğimiz paradır arkadaşlar. Tabii ki para haricinde de olabilir. Aşağı gelince göreceğiz bunları. Para dediğimiz tabii ücret, kök ücret parayla ödenir ama prim, ikramiye gibi şeylerin paradan hariç olması mümkündür. Onları aşağıda değineceğiz. Kural olarak parayla ödenir. Bir iş karşılığında ödenir. Ama tabii iş hukukunun geldiği nokta itibariyle, işçi hakları itibariyle ki geçen ders sosyalizmin getirdiklerinden, sosyal hakların gelişmesinden bahsetmiştik. Artık bazen hiç çalışmadan da ücrete hak kazanabiliyoruz ki burada verildiği gibi işte hafta tatil ücreti gibi, bayram tatil ücretleri gibi arkadaşlar. İşveren ya da üçüncü kişiler tarafından ödenir. Tabii ki işverenin ödemesi ilk akla gelen ama üçüncü kişilerin ödemesi de söz konusu olabilir. Çünkü bu borçlar hukuku mantığında bir sözleşme olduğu için, para borcu olduğu için para borcunu da kimin ödediği önemli değildir. O açıdan üçüncü kişinin ödemesinde de herhangi bir sıkıntı yoktur aslında. Tabii ki yüzde usul ücreti biraz sonra bahsedeceğim. Müşteriler ödüyor. Ama herhangi bir şekilde ben birinin maaşını ödeyebilirim. Atıyorum şehirler arası bir yolculuk yapıyorum. Bir dershanenin önünden geçiyorum. İçeri girdim, sohbet ediyorum. Öğretmenler kazan kaldırmış. Niye? Maaşlar ödenmediği için derse girmiyorlar. Kardeşim olur mu öyle şey dedim ya, içeride öğrenciler var. Ama hocam ödemiyorlar. Ne yapalım? Ben de derim ki tamam haklısınız siz ama bende para var. Sonuçta öğrenci dostuyuz. Alın dedim, ödemenizi ben yapayım ama derse girin dedim. Yapabilirim, buna engel bir durum yok yani. O yüzden üçüncü kişilerin de para borcu olduğu için ödemesi mümkündür. Sakın bununla ilgili ödeyemez gibi bir cevap vermeyin. Para olarak ödenmesi gerekir. Kök ücret, yani maaş dediğimiz, yevmiye dediğimiz kök ücret para olarak ödenmesi gerekir. Ama ikramiye, prim gibi durumların mal ile ödenmesi mümkündür. Yani mesela bu ay en çok satış yapacak kişiye bir bisiklet alacağım diyebilir patron. Bu da ücrettir söyleyeyim. Ödemezse de dava açıp çatır çatır alırız. Ücret sistemleri karşımıza soru olarak geliyor. Zaten iş hukuku denince ilk akla gelecek sorulardan birisi budur. Ücret sistemleri tabii ki temel olan zamana göre ücret. Dünyanın her yerinde temel ücret sistemi bu, zamana göre. Bizde hakim olan aylık ücrettir ama haftalık, saatlik, günlük şeklinde ödemeler de olabilir. Mesela İngiltere'de genel ödeme sistemi haftalıktır. Özellikle Premier Lig'i takip edenler varsa futbolcuların haftalık ücreti aldıklarını bilirler. İngiltere sistem öyledir ama bizde genel sistem aylıktır. Dünyanın genelinde olduğu gibi. Akort sistem dediğimiz parça başı iş. Yani bu mesela Türkiye'de tekstilde falan uygulanıyor. İşte diktiği gömlek başına para almak gibi. Bunu da akort ücret diyoruz.
Yüzde usulü ücret genelde hizmet sektöründe oluyor. Yani mesela lokantalarda çorbaya 5 lira ödüyorsanız aslında 4 lirası işletmenin çorba karşılığı belirlediği fiyat, 1 lirası da işçiler için aldığı para. Eskiden bu fiyata ekleni şey oluyordu. Adison'da yazıyordu %10 garsoniye falan diye. Ama sonralarda tabii bunu kaldırdılar. İstanbul'a ilk geldiğimde ben öyle bir şey yaşamıştım 1992'de. Cebimizde az bir para kalmış arkadaşlar. Bugünün parasıyla ne diyeyim işte 40 lira kalmış. Gittik dedik inceldiği yerden kopsun, üniversite 1. sınıftayız. Gittik burada Bakırköy'de bir mantıcı gözlemeci gibi, hani böyle mantıcı abla tarzı yerler olur ya. Gittik oraya baktık, hesaba göre 40 liralık sipariş verdik. Mavi kartımız da var, eve kadar otobüste gidebileceğiz. Dedik dibine kadar harcayalım. Böyle gençlikte tuhaf hani yüreğin götürdüğü yere git, simyacı tarzı romanların etkisiyle dibini görelim tarzı. 40 liralık sipariş verdik. Şey bir geldi, hesap bir geldi 44 lira. Bu ne? %10 garsoniye. Biz de bir köyden gelmişiz. Bizi sürekli İstanbul'da kazıklayacaklar havası. Bir kavga, bir gürültü. Ödemeyiz, bize böyle bir şey söylenmedi, hesapta yazmıyordu da nereden çıktı, zorla bahşiş mi alıyorsunuz filan. En son adam kovdu ya, tamam dedi, para da istemiyorum ya, defolun gidin dedi yani. Sonra bizim gibi tipler, bizim gibi köylüler yüzünden sonra bunu biz %10 garsone diye adisyona eklemeyelim. Bunu hesabın içine yazalım. Çorba 4 liraysa 4,5 lira, 5 lira yapalım dediler. O da yüzde usulü ücrettir arkadaşlar. Tek başına uygulanması mümkündür ama baştan belirteyim. Bu ücret sistemleri asgari ücretin altında kaldığı müddetçe her zaman asgari ücrete tamamlanmalıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman için asgari ücretin altında bir işçi ücret alamaz. Götürü ücret dediğimizde işi yap parayı al. Geçiyoruz. Komisyon ücret genelde böyle otobüs duraklarında yazar işte ayda şu kadar kazanmak ister misiniz filan. Primli çalışma yöntemi filan derler. İşte üniversitede siz de yapmışsınızdır. Mesela ben su arıtma cihazı satmıştım. Sattığım cihaz başına atıyorum bugünün parasıyla ne diyelim işte 20 lira 30 lira para alıyorduk. Bu da komisyon ücrettir aslında. Hani primli ücret aşağıda farklı. Genelde gündelik hayatta primli denen ücret sistemi komisyon ücrettir. Burada özellikle altını çizdim. Komisyon ücreti soran herhangi bir sınav sorusu şu ifadeyi kullanır. Maktu ya da yüzde olarak ödenen, yapılan işin miktarına bağlı olarak. Yani bir aslında performans ücret sistemidir.
Makdud olabilir. Yani sattığın su arıtma cihazı başına 20 lira, 50 lira denilebilir. Ya da o gün kaç paralık satış yaptıysan bunun %10'u senin olacak filan da denilebilir. Sigorta satan işçiler de genelde böyle çalışıyor veya işte bu tarz pazarlamacılık işi yapanlar. Primli ücret bir kere tek başına uygulanan bir ücret sistemi değildir. Normalde işçinin bir maaşı vardır, sabit maaşı, asgari ücret 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira. Ekstradan yapacağı şeye karşılık prim belirlenir ya da ekstra performansın ödüllendirilmesidir. Çünkü herkese de verilmeyebilir. Yani her çalışan almayabilir. Mesela 30 kişi çalışan var. Bu ay en çok satış yapana, biraz önce örnek vermiştim, bisiklet alacağım gibi. Ya da 50 satışın üzerine çıkanlara şöyle bir şey yapacağız gibi. Ona primli ücret denir arkadaşlar. Ama burada primli ücrette sabit bir ücretin vardır. Unutmayalım. Aynı şekilde kardan pay alma sistemi de öyledir. Kardan pay alma sistemi de genelde şu kelimeyle ayrıştırılır. Aidiyet duygusu. Bunu da hani iyi bir işçiyi kaptırmamak için işverenler genelde yapar. Hani böyle bulmuşsun anasının gözü bir işçi mesela. Dersin ki hani çünkü başkası kapacak bunu. Dersin ki gitme. Biz burada kazanalım. Beraber kazanalım, beraber büyüyelim. Bunu birçok iş yeri söyler. Ama genelde lafı güzeldir. Hani beraber kazanalım, beraber kazanırız. Sonuçta yine işletmeci parayı kazanır. İşçinin aldığı maaş yine aynıdır. Ama kaybetmek istemiyorsan o işçiyi, o zaman ne yaparsın? Ne kadar çok satış yaparsak işte o kadar sana kardan pay vereceğim. Yani kar etmeye çalışsın. Zarara katılmaz. Bir ortaklık değildir. Sadece kardan işçiye bir ücret belirliyoruz. Onun da bir sabit bir ücreti olması gerekir arkadaşlar. Unutmayalım. Ücretin ödenmesinden bahsedecek olursak, ücretin ödenmesi tabii Türk parasıyla olacak. Burada belirtmemişiz. Notu baskıya gitmeden önce kontrol ederken fark etmiştim ama sonra hatırlatmayı unuttum. 5 ve daha fazla işçi çalıştırıyorsan o zaman, dur şu kalemimi almamışım. 5 ve daha fazla işçi çalıştırıyorsan bankadan ödeme yapmak zorundasın. Bu da dikkatimizde olsun. Yazalım yine de. Elimizde kalem var madem. Şurada banka hesapları vasıtasıyla ödeme zorunluluğuna sahip olan işverenler 5 ve Daha fazla işçi çalıştıran. 10'du da 5 oldu. Evet. İşverenler efendim bankadan ödeme yapmak zorundadır. Sonra başka ne diyelim? Ücretin ödenme zamanı tabii ki en geç ayda bir ödenmelidir. En geç ayda bir ödenmelidir. Şuradaki 20 gün genelde öğrencilerin aklını karıştırıyor. Onu da kısaca izah edeyim. Şimdi en geç ayda bir ödenmelidir. Yani periyot öyle belirlenmelidir. En geç. Yani her ayın 20'si de ödeyeceğim falan gibi. Veya 25'inde ödeyeceğim gibi. Hani böyle küsuratlı bir rakam söyleyelim. Her ayın 25'inde ödeyeceğim gibi bir rakam olması lazım. Buradaki 20 günlük meselesi muaccel olduktan sonra 20 gün ödenmezse o zaman işçi işi durdurabilir. Yani çalışmayabilir ve bu efendim işçilerin hepsi böyle yapsa, yani 50 işçi var, 50'si birden iş yerinde oturdular, gazetelerini açtılar, gazete okuyorlar, çalışmıyorlar. Neden? Çünkü ödeme günü 20 gün gecikmiş. O zaman bu grev anlamına da gelmez. Herhangi bir haksız durumda olmaz arkadaşlar. O yüzden ücret en geç ne kadarlık sürede ödenmelidir derse ayda bir ödenmelidir. Peki ödeme gününden itibaren ne kadar geciktirilirse işçi işi durdurabilir? 20 gün geciktirilirse işçi işi durdurabilir, yavaşlatabilir, işi yapmaktan kaçabilir arkadaşlar. Ücretin ödenme yeri iş yeridir. Banka vasıtasıyla ödemek zorunda olanlar için ise efendim tabii ki bankadır. Ekstra mesaide mi olur bu 20 günlük süre? Bir gün ne demek istediğini anlamadım ama yani şöyle söyleyeyim. Ekstra mesai için, bütün ücretler için aynı şey söz konusu zaten. Yani bir ücreti ne zaman ödeyeceğim dediysen, hani borçlar hukuku mantığıyla düşünün, bir muacceliyet günü var demektir. Yani <clears throat> bugün ayın 26 Mayıs. 26 Mayıs'ta ödenecek demektir. Mesela biz ilk dershaneyi açtığımız zaman şöyle bir sistem belirlemiştik. Ortak olmayan hocalara ders günü ücret verilecek. Hocaya da söyledik. Ders günü ücretini vereceğiz. Yani dersi yaptığı gün hemen ücretini vereceğiz. Çünkü daha önce biz hani part time ücretli falan çalıştığımız için asla hocaların zararına bir iş olsun istemedik. Daha sonra tabii bunu çevirdik çünkü ödeme dengesi bozuluyor. Aylığa çevirdik filan ama mesela dedik ki ben bugün dersi anlattım. Bana çıkışta parasını vermesi lazım. Vermediyse bugünden itibaren 20 gün içinde vermesi gerekiyor. 20 gün içinde vermezse derse gelirim burada. Karşınızda gazete okurum. Dersi anlatmam mesela. Ve bu herhangi bir şekilde haksız olmaz.
Ha, tamam, anladım. Sonra ücretin belirlenmesi meselesi aslında bu sözleşme serbestiyeti. İstediğiniz kadar ücret verebilirsiniz tabii ki çalışanınıza. 100 bin lirada maaş verebilirsiniz. Buna engel bir durum yoktur. Ama burada zorunlu olan en az rakam asgari ücret olmalıdır arkadaşlar. Asgari ücret de Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından en geç 2 yılda bir belirlenir. Genelde bizim ülkemizde yılda bir belirleniyor. Mecburen enflasyonist ortamdan dolayı. Çok eski yıllarda 6 ayda bir belirlendiğini de biliyorum. Ama en geç 2 yılda bir asgari ücreti belirlemek zorundayız. Ve bu tüm çalışanlar için, yani iş kanununa tabi olsun ya da olmasın, bu bütün çalışanlar için en az ödenecek rakamdır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz mesela kıdem tazminatı, yıllık ücretli izin, hafta tatil ücreti vesaire gibi durumlar iş kanununa tabi olan işçilerin yasadan kaynaklanan hakkıdır. Ama asgari ücret iş kanununa tabi olsun ya da olmasın tüm işçiler için asgari bir rakamdır arkadaşlar. Onu da ilk cümlede belirtmişiz. Bunun da altını çizelim. Yani bu kanuna tabi olsun ya da olmasın arkadaşlar. Her türlü işçi için. Evet. Mouse'la çizmek çok mantıklı olmuyormuş. Ücret hesap pusulası komisyonun virgül yani nasıl söyleyeyim? Aslında komisyonun eskiden kanunda kimlerin katıldığı yazıyordu. Ancak son hani kanunda tabii ki ifade yok. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilgili şeyden sonra bakanlıklar değişti. Eskiden Hazine Müsteşarlığı katılır diyordu. Aile Bakanlığı'ndan birisi, işte Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan ikisi filan gibi. Tabii bunlar çok karıştı. Hazine Müsteşarlığı kalmadı filan. Ama bakanlıklar var. Şu anda ben en son hani bu dersten önce bir bakayım dedim. Şeye de girdim. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet sitesine de girdim. Yönetmeliklere de baktım. Hala eski Hazine Müsteşarlığı yazıyor yönetmeliklerde bile. Değiştirilmemiş. Ama Hazine Maliye Bakanlığı'ndan, Çalışma Bakanlığı'ndan, Aile Bakanlığı'ndan temsilciler var. İş yeri ve işveren ve işçi temsilcileri var. Bunların varlığını bilsek yeterli.